Evet, Karnak şehrini en muhteşem noktadan görebileceğimiz yerdeyiz. Şu anda panorim, panoramik olarak Karnak şehrini tepeden görüyoruz. Aslında burası yasak bölge. Buraya gelmek için bahşiş verdik girmek için. Evet, bizim girdiğimiz nokta şu bölge. Bütün azametiyle Karnak şehri şu anda önümüzde. Hemen yanında bir göl var. Temin görmüştük. Sacred Lake diye geçiyor. Bakar mısınız? Gerçekten efsane.
아. 와.